Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Önceki videomda bal şarabının ilk aşamalarını göstermiştim. Şimdi bal şarabımızın ikinci aşamasına, yani durultma ve şişeleme aşamasına geçiyoruz. Bu şekilde bu ürünümüz yaklaşık 25 güne yakındır bekliyordu arkadaşlar. Ara ara ölçümler yaptım içerisinden bir miktar alarak. Şu anki son ölçümünü daha ölçmedim ama 3-4 gün öncesinde 1012'lerde filandı. Biliyorsunuz kapakta bir kaçırma problemi olduğu için silikon atmıştık. Şimdi bu silikonumuzun açma yöntemine bakacağız. Nihayet kapağımızı açabildik. Dediğim gibi bunun hava almaması gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bu kapaklarda çok iyi örtüşmüyor. Bu ağız kısmıyla kapanmadığı için böyle bir silikon sistemi yaptım. Çok zor değil. Hafifçe de açabildik arkadaşlar. Temiz bir aktarım kabımız olacak. Böyle bir boş bidonumuz. Ayrıca yine temiz bir aktarım hortumumuz olacak. Bunların hepsini kullanmadan önce sanite ettim arkadaşlar. Yani hepsini şöyle yine biocon A sulandırılmış ve potasyum metabisülfit kullanarak tekrar temizledim. Şimdi bunun buraya aktarımını yapacağız. Bu biraz zamanımızı alacak. Böyle bekleyeceğiz bitene kadar arkadaşlar. Dibini fazla bulandırmayacağız. Ölü mayalar ve diğer meyve posaları dipte kalsın diye. Daha sonra buna bentonit uygulaması yapacağız. Ardından da yine jelatin uygulaması yapacağız. Sığır jelatini. Ve o şekilde de bunu yaklaşık bir 15-20 gün daha bekleteceğiz. İyice berrak bir hale gelene kadar. Bu arada bir ölçüm yapacağım arkadaşlar. Gravitemizin hangi seviyede olduğunu da ölçeceğiz. Gravitemiz 1008 arkadaşlar. 1110'da başlattık. Şu an 1008'de. Dibinde bu kadar atık bıraktım çünkü ölü mayalar ve posalar vardı. İşte portakaldan geriye kalan. Yaklaşık tahmini yarısı kadar olduğunu düşünürsek 5-6 litre kadar da bir bal şarabımız oluştu. Şimdi bu bal şarabım için iki aşama uygulayacağım. Her 1 litre için yaklaşık bir kaşığa yakın bentonit uygulayacağım. Şöyle ben 5 kaşık bentonit ekledim. Şimdi bu ürünümüzü çok iyi çalkalamamız lazım veya bir havalandırmamız lazım arkadaşlar.
Kapağımızı sıkıca kapatıp hava almayacak şekilde bir su şişemize koyacağız. Yaklaşık bu ürünümüz 4 ile 5 saat arası bu şekilde bentonitte bekleyecek. Daha sonra 5 saat sonunda ise buna sığır jelatinini ekleyeceğiz arkadaşlar ve ikisi birlikte yaklaşık bir hafta 10 gün kalacak. Şimdi 5 saat bekletip sığır jelatinini uygulayacağız. Yaklaşık 4 ile 5 saat bekledik arkadaşlar. Bentonitimiz hem çökmeye başladı dip kısmına hem de içerisindeki pozitif yükleri, içerisindeki proteinleri ve mayaları, artık mayaları aşağı doğru çökertti. Şimdi artık buna sığır jelatini uygulamaya geldi. Jelatinimizi uygulamadan önce bir kez daha çırpacağım arkadaşlar. Ayrıca bu çırpmayı beklediğimiz 4 ile 5 saat arasında her bir saatte bir yine yaptım. Tabii bu şekilde açarak yapmadım. Kapalı iken çalkaladım arkadaşlar. Şimdi içerisinde 6 kiloya yakın bir ürünümüz vardı. Yine şöyle 8-9 kaşık sıcak suya 40-50 derece civarı. İçerisine 3 çay kaşığı sığır jelatini koydum. İyice eridikten sonra litre başına 1 kaşık atacağım. Şöyle 5,5 yeterli olacaktır. Yine şu şekilde hava almayacak hale getirip kapağımızı takıyorum. Bu ürünümüzü şu an beklemeye alacağım. Yaklaşık 7 gün veya 14 gün arası durulma ve renk açılma şekline bakarak karar vereceğim. Ondan sonra tekrar bir süzüp şişelemeye geçeceğiz. Bal şarabımız tam bir hafta boyunca bentonit ve sığır jelatini içerisinde bekledi arkadaşlar. İyice duruldu. Dibe tamamıyla çöktü. İçerisindeki negatif ve pozitif proteinler. Rengi bayağı güzel bir hal aldı. Tabii daha dinlenmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Bal şarabı çünkü çok kısa bir sürede oluşum sağlamıyor. Bir 3 ay minimum beklemesi gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Bal şarabımızın son aşamasındayız. Bentonit ve sığır jelatinden ayırarak şöyle temizlenmiş, dezenfekte edilmiş daha önceki şişelerimize aktarımını yapacağız. Yine tüm buradaki ekipmanlarımızı sanite ediyoruz. Yani hepsini temizliyoruz arkadaşlar. Fazla bulandırmadan Bu ayrım işlemi bittikten sonra şişelerimiz 2,5 litreliktir arkadaşlar. Potasyum sorbat ekleyeceğim. Bu şişelendikten sonra içerisine şu an hava alıyor ya arkadaşlar. Oksijenlenme oluyor. Bunun sonlanmasını ayrıca da şişedeki bekleme raf ömrünü uzatmak için kullanıyorum. Çok az miktarda potasyum metabisülfit de katacağım. Çok az miktarda. Yani bu da 0,1 gram kadar bir değer olacak litre başına. Şimdi bu şekilde şurada da görebilirsiniz. Dip kısmına değmeden tortudan uzak bir şekilde bal şarabımızın aktarımını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, aktarım işlemimizi yaptık. Dibinde kalan tortumuz burada. Tamamıyla süzebildiğim kadar süzdüm. Şimdi bu ürünlerin kapatıp tamamıyla beklemeye alacağım. Ürünlerimize bir miktar potasyum sorbat, şöyle yarımşar çay kaşığı ekliyorum. Buradaki daha az olduğu için çok az miktarda ekledim. Bir miktarda PMS koyacağım. PMS'yi çok az tutuyorum. Şu miktar yeterli olacaktır. Buna daha az miktarda. Şimdi artık ürünlerimizin kapaklarını kapatıp bir miktar çalkalayıp nihayet bal şarabı videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım size detaylıca anlatabilmişimdir. Tadı ve kokusu, rengi ve alkol değeri gerçekten çok iyi durumda. 1110'larda başlattık. 1008'lerde fermentasyon durdu. Ürünlerimizi 2 veya 3 ay, istersek 6 ay bekletebiliriz. Beklettikçe tadı ve rengi çok daha iyi duruma gelecektir. İlk videomu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.